Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere yeni bir versiyon Seus Pro Plus üç bin. Cihazımız altı programlı altın, gümüş, elmas, boşluk, su ve coins yani para bulma özelliğine sahiptir. Dijital ekranlı, hepsinin frekansı, külersi farklıdır. Artı çift anten derinlik tespitini alabiliyorsunuz ve çift turbo dediğimiz plus yani mineral toprak yüksek gerilim hattı hiçbir şekilde etkilenmez. Bir de özel job antenimiz mevcuttur. Yani bu da yüksek gerilim hattı parlayan taşlardan etkilenmemesi için. Şimdi e, cihazımız burada program düğmesinden altını seçtik. Gold altın. Enter dedik. Şimdi test amaçlı altınımızı gömelim. Gümüşümüzü de o tarafı. Bir de mineral toprak yüksek gerilim hattı taşımız mevcut. Yani mineral toprak yüksek gerilim hattından etkilenmez. Cihaz beş yüz metre mesafede tarama yapar arkadaşlar. Normal antenler kapalı tutuyorsunuz şu şekilde. Cihaz ne yere bakacak ne havaya. Şu şekilde tuttuğun zaman normal taramasını yapar. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Direkt onun yönünü, altının yönünü verdi. Şimdi çapraz yürüyoruz. Cihaz taramasını yapıyor. Bakın taramasını yapıyor. Bizi altının üzerine kadar getirir. Üzerine geldiği zaman da sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi biraz önce derinlik tespitinden bahsettim. Antenler kapalıyken derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor dört metre. dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre. İkinci antende yirmi metre maksimum derinlik alabiliyorsunuz. Şimdi gümüş külersini alalım. Gümüş frekansını. Gümüşü aldık. Gümüşümüz orada. Uzaklaştık. Taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Devam ediyoruz. Bakın mineral taşlarımız var mevcut burada. Hiçbir şekilde tepki vermiyor. Gümüşü yakaladı. Yönünü çevirdi.
Üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Diğer metallerde de yani elmastı, e, boşluk, water, bir de para metallerinde de aynı şekilde derinlik alabiliyorsunuz. Şimdi bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Terimhan, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaram. Ayrıca WhatsApp'tan sabah dokuz akşam sekiz arayabilirsiniz. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Bu ürünü e, alan tarama burada nokta com sitemizden peşin fiyatına kredi kartına taksitle alabilirsiniz. Veyahut da N on bir mağazamızdan peşin fiyatına kredi kartına taksitle alabilirsiniz. E, almadan önce de telefonla bana alo, yani alo de derseniz sizin için daha yararlı olur. Yani olur ya kampanyaydı falan o tür şeylerde size detaylı yardımcı olurum. İyi günler Hedef Dedektör.